Herkese merhabalar, ben Romaska, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Sims oynamayacağız. Simlerimizi kendi hallerine bırakacağız. <laughs> Evet ve oyunu en hızlı moda alacağız ve simleri kendi hallerinde bakalım hayatlarını nasıl devam ettirecekler. Bunu görmek istedim. Düdük gelmiş. Hoş gelmiş kızım. Hoş gelmiş anneciğim. Gel selam ver. O balak. Tamam, düdükle o zaman böyle. Düdük ne diyoruz anneciğim? Hı? Hadi o zaman hiç uzatmadan başlayalım. Ve ben bir tane aile yaptım. Ailemizin soy ismi Montana. Bir tane evli çift, bir tane child, bir tane teen ve bir tane toddler var. Acaba bebek de yapsam mı diye de düşündüm ama ona da pek cesaret edemedim. Evi hiç uğraşmadım açıkçası. Galeriden indirdim. Böyle tam bir aile evi. Ben içinde ufak değişiklikler yaptım. İşte birkaç eksik vardı. Onları koydum. Havuz falan koydum. Böyle evde gayet güzel. Şimdi oyunumuz şu şekilde olacak. Kesinlikle hiçbir <laughs> sime karışmayacağım. Bakalım neler yapacaklar yani. Onları takip edeceğiz ve en hızlı moda alacağım oyunu. Asla onlarla ilgilenmeyeceğim. Yani onlara hiçbir şey yapın, şunu yapın, bunu yapın demeyeceğim. Kendi hayatlarını kendileri sürecekler. Şimdi tam olarak ne kadar sürse ondan emin değilim. Şu anda pazar günüyle başladı. Haftayı pazarla bitirebiliriz diye düşünüyorum. Umarım oyun sırasında bunu kaçırmam. Yani böyle sim günüyle bir hafta oynayalım diye düşündüm. Duruma göre de bakarız artık yani ne olacağını bilmiyoruz. Hadi o zaman ben oyunu en hızlı şekilde başlatıyorum. Evet, şu anda simlerimiz gördüğünüz gibi duruyor. Erkek olan simimiz, adlarını asla aklımda tutamıyorum. Felix harekete geçti. Child'ımız <laughs> burada yaramazlık yapmaya başladı bile ve annenin kesinlikle umrunda değil. Sohbet ediyorlar. Orlando'cuğumuz communication'ını geliştirmeye başladı. Sofia'cığımız <laughs> creative'ini geliştirmeye başladı. Donna'cığımız da parenting skill'ini geliştirmeye başladı. Felix nereye kayboldu acaba? Felix oyun oynamayı bekliyor. Kimle oyun oynamayı bekliyor acaba? Ha, Donna'nın yanına gidiyordu, vazgeçti. Teen'imiz bir şeyler yapmaya gidiyor sanki. Evet, Teen'imiz şömineyi yakmaya <laughs> karar verdi. Neden böyle bir şey yaptı acaba? <laughs> Evet, Welcome'a geldiler. Kim geldi Welcome'a? Evet, ünlü kızımız geldi. Neydi bu kızın adı?
Vanessa mı? Görmüyorum. Bir hareket etme. Aynen Vanessa. Vanessa geldi. Bakalım içeri davet edecekler mi? Kimsenin içeriye <laughs> davet etme gibi bir niyeti yok. Blake'in komedisi gelişiyor. Orlando, Sofia. Bakalım Donna nerede? Donna Toddler'la oyun oynuyor. Felix yüzmeye karar vermiş kızıyla beraber. <laughs> Kızın adı Sofia. Sofia ile beraber <laughs> yüzüyorlar şu anda. Hava bunun için birazcık soğuk değil mi sizce de? Hemen Blake'e bakalım. Blake hala televizyon izliyor. Donna Toddler'la oyun oynamaya devam ediyor. Vanessa'yı kimse içeri davet etmeyecek <laughs> galiba. Vanessa burada böyle bekler artık. Yapacak bir şey yok. Bu demek oluyor ki simler gerçekte içeri davet etmiyor. Biz ediyoruz. Etmeyelim, istemiyorum. Sofia motorunu geliştirdi. Ne yapıyor Sofia? Yüzüyor. Böyle bir evet, maybe next time deyip bize Vanessa'cığımız trip attı. <laughs> Teşekkürler. Aranızı bozdunuz durup dururken. Felix Toddler'la ilgilenmeye gidiyor. Toddler'ımız burada bir şeyler öğreniyor. Bu çiçek neden havada acaba? Herhalde orada bir şey vardı da kalktı. Abla kardeşle güzel ilgileniyor yalnız. Umarım ihtiyaçlarını da bu şekilde ilerletirler. Hemen Donacığımıza bakalım. Donacığımız tuvalete mi girdi acaba? Galiba tuvalete girdi. Ellerini yıkıyor. Felix televizyon izlemeye karar verdi. Blake kardeşiyle ilgileniyor. Sofia hala yüzüyordu, çıktı. Çocuğumuzun, Orlandocuğumuzun felaket tuvaleti var ve kimse çocuğa tuvalet eğitimi vermiyor mu? Yoksa Donna tuvalete mi götürüyor? Bir dakika. Bu garip şeyler oluyor. Vallahi götürdü. İnanmıyorum. Normalde yapmazlar ha. Yapacakları tuttu.
Watanini Fremen.
Ay, inanmıyorum.
Goldie Lenap.
Hemen bakalım Felix'ciğimiz ne yapıyor?
Doi.
Felix'ciğimiz kızıyla beraber burada böyle televizyon izliyor. Çocukların galiba ödev yapmaya niyetleri yok. Blake'ciğimiz tuvaletten çıktı. Sofia yaramazlık yapmaya gitti. Sofia'ya kimse kızmıyor. Yapma çocuğum demiyor bu çocuklara. <laughs> Kreatifini arttırıyor bu kız. Arttır da babam arttır. Burada ben kişisel özelliklerini de random seçtim. Kendim seçmedim. Birazdan böyle karınları falan acıktığında neler olacak acaba? Onu merak ediyorum açıkçası. Donacığımız Toddler'la mı ilgilendi? Bir şeyler yaptı. Sofia'cığım yeter. Bak karnınız acıkıyor yavaş yavaş. Toddler'ımız koşuşturuyor. <laughs> Neyse, şu ana kadar umduğumdan iyi gidiyor. Çünkü bu challenge'ı yapan birkaç kişinin videosunu <laughs> izledim. Bayağı çocuk elden çocuğu alıp gidiyorlardı. Aç kalıyorlardı, ölüyorlardı. Havuza giriyorlar, kışın ortasında donuyorlardı falan. Şu an iyi yani toddler'ımızla annemiz güzel ilgileniyor. Abla da güzel ilgileniyor. Felix artık üstünü değişsen mi? Evet, Blake yemek yapmaya karar verdi galiba. Evet, yaptı bile yemeği. Vallahi helal olsun. Tek kişilik mi yaptı acaba? Neyse, dokunmayayım şimdi. <laughs> Galiba tek kişilik yapmış. Onu da Donna yemeğe karar verdi. Blake'ciğim ne oldu canım? Sen aç kaldın. Blake kitap okuyacak. Evet, burada ailecek takılıyorlar. Vallahi Toddler'la çok güzel ilgileniyorlar. Bak şimdi oturdu Blake kitap okuyor. <laughs> Ailede bir tek Donna akıllı çıktı. Kızının yaptığı yemeği hemen kaptı ve <laughs> yedi. <laughs> Orlando bayağı birazcık üzülmeye başladı. Çünkü Orlando'cumuzun hem karnı aç hem de uykusu geldi. Bakalım kim ilgilenecek? Evet, anne ilgilenmeye karar verdi. Felix'ciğimizin tuvaleti geldi ama tuvalete gitmemekte ısrarlı. Anneciğimiz ne yapacak acaba? Yatağa mı götürecek, karnını mı doyuracak? Evet, yatağa götürüyor. Orlando'yu yatağa götürüyor Donna. Donna'cığım ilk önce çocuğu besleseydin, bir karnını mı doyursaydın acaba? Felix'cim tuvaletin vardı. Evet, Felix tuvalete gitmeye karar verdi. Black'ciğimiz öyle boş duruyor. Sofya'cığımıza <laughs> bakalım. Sofya'cığım hala yaramazlık peşinde. <laughs> Sofya'ya kimse uyarmazsa bu böyle devam eder. Donna'ya bakalım. Donna tabakları topluyor. Felix'ciğimiz oyun oynamaya gidiyor. Kimle oyun oynayacak acaba? <laughs> Blake öyle hala boş duruyor. Blake'in karnı aç. Daha demin oysa ki yemek yaptı ama annesi elinden kaptı. Gidip bir daha yemek yapabilir aslında. Donna ile konuşmaya gidiyor. Annesiyle konuşmaya gidiyor. Ah, bunları biz mi cevaplayacağız? Kötü oldu. Bunu unutmuştuk. Neyse. Yapacak bir şey yok. Öyle okumadan cevaplayacağım. Blake evet, yemek yapmaya sonunda karar verdi. <laughs> Sofya'cığımız da yaptığı pislikleri temizliyor. Ben temizlerim dedi ve temizledi. Felix yemek yiyor. Donacığımız yatmaya karar verdi ama neden burada yatıyor acaba? Hani çift kişilik yatak da vardı oysa ki şurada bir yerde. Sofia da çift kişilik yatakta yatmaya karar verdi. Herkesin canı neresi isterse orada uyumaya karar verdiler. Yapacak bir şey yok. Tamam, Donna ve Sofia uyumaya karar verdi. Felix şu anda yemeğini yedi, öyle oturuyor. Bu kız yemek yaptı ama neden yemek yemiyor? Orlando şu anda çok açmış. Evet, <laughs> Orlando bu sefer de. <laughs> Orlando bu sefer de Blake'in yaptığı yemeği kapmaya geldi. Blake asla kendini doyuramayacak bu gidişle. Neyse, çocuğumuz en azından akıllı bir çocuk. Yani kendini aç bırakmıyor. <laughs> Gördüğü, bulduğu yemeği gömçürüyor yani. <laughs> Evet, Blake'cim şimdi ne yapacaksın? Blake. Blake. Evet, Blake hiçbir şey yapmıyor. Felix de hiçbir şey yapmıyor. Felix'in oysaki uykusu var. Donna çocukla ilgilenmeye geldi. Orlando ile ilgilenmeye geldi. Ne yapacak ki ilgilenip? Ne diyecek? Yani öyle kontrol ediyormuş. Kontrol etti. Evet, çocuğunun uykusunun olduğunu anladı ve onu tekrar yatağa yatırmaya götürdü. Çocuğu aç aç yatırırsan çocuk öyle yataktan kalkar Donna. Donna. Felix'e geri dönüyorum. Felix'in çok uykusu var ama inatla yatmıyor. Blake'imiz tekrar <laughs> yemek yapıyor. Bakalım bu sefer yemeği önünden kim kapacak? <laughs> Sofia hala uyuyor. Sofia güzel uyudu. Babası Sofia'nın yanına kıvrılmış. Evet, ev çünkü yataklarımız tükendi. Ondan böyle koyun koyuna hepsi yatıyor. Donna tekrar uyumaya karar vermiş. Şu anda tek ayakta olan Blake. Blake bayağı yemek skillinde usta bir şekilde ilerleyecek yani. Bu kızın biz yemekle alakalı bir şey de yapmamışız aslında ama tabii şu anda saat sabahın 4'üne geliyor ve Blake hala karnını doyurmadı, tuvalete gitmedi, duş ihtiyaç, evet, yatağa <laughs> yatmaya karar verdi. Yemeği yarıda bıraktı. <laughs> Okula gidecekler bir de bunlar. Şu an herkes uyuyor. Şöyle bir uzaklaşalım. Evet, Felix kalktı. Felix ne yapacak? Hayır, etrafı toparlayacak Felix. Felix mayo ile dolaşmaya karar <laughs> verdi. Mayosuz hayat olmaz. Ben daha rahatım mayo ile dedi ve mayo ile takılıyor. Ha, oyunumuz yavaşladı, pardon. Fark etmedim. Uyudular, uyandılar. Tabii kendi otomatik yavaşladı. Buna dikkat etmemiz lazım. Blake tekrar yemek yapmaya geldi. Devam edecek galiba yemek yapmaya. Sofia'cığımızın hem duşa hem de açlığı. <laughs> Blake'in yaptığı yemeği. <laughs> Blake'in yaptığı yemeği gene aldı. <laughs> Blake aç kalacak. <laughs> Evde başka kimse yemek yapma girişiminde bulunmuyor. Hep kız yapıyor ve aç kalıyor. Kıyamam. Sofia oyun oynamaya karar verdi. Blake uykusunu alamadığı için kahve yapmaya karar verdi. Donacığımızın çok tuvaleti gelmiş. Tuvaletini yapmaya gidiyor. Toddler'ımıza bakalım. Toddler'ımız mükemmel yalnız. Herkes toddler'la ilgilendi. Bir saat içinde okula gidecekler. Donacığımız tuvaletten çıktı. Felix'ciğimiz dışarıda rahatlamaya karar verdi. Uyuyor anladığım kadarıyla. Blake'ciğimiz kahvesini içti ve okula gidiyorlar galiba. Evet, Donna şimdi de yüzmeye karar verdi. Bakın, yüzmek için hava güneşli olabilir ama soğuk. Soğuk yani soğuk. Felix şu anda kendine yemek yapıyor. Umarım yangın çıkarmazsınız.
Toddler'ımız hala uyanmadı garip bir şekilde. Bakalım yaptığı yemeği yiyecek mi? Açım diyor, önünde yemek duruyor ama asla yemiyor. Neden? Evet, bayağı yemedi. Evet, Orlando ile ilgilenmeye karar verdi. Orlando'cuğum <laughs> bu sefer Orlando gene yemeği kapmaya gidiyor. Felix'ciğimiz yatmaya karar vermiş. Neden nap yapıyor acaba? Neden sleep yapmıyor? O da gayet sorulması gereken bir durum. Evet, tuvaleti var, duşa ihtiyacı var, uykusuzluktan ölüyor ama televizyon ve televizyon diye ısrar edip televizyon izlemeye gitti. Orlando üzgün çünkü altına yaptığı için kokuyor ama Felix Orlando'yu yıkama gönüllüsü. Tebrikler. Gerçekten güzel ilgileniyorlar. Keşke normalde de böyle biz bıraktığımızda gerçekten ilgilenseler. İlgilenecekleri tuttu simlerin gerçekten. Burada kızının sonunda yatağın içine girmeye karar vermiş bir Felix görüyoruz. Nap yapmıyor, yatağın içine giriyor ve uyuyor. <laughs> Blake'e bakalım. Blake bayağı uykusunu aldı. Helal olsun ama bakalım Blake duşa girecek mi? O pis kokusundan o Blake kurtulacak mı? Ve bu çamaşırları kimse yıkayacak mı? Evet, Donacığımız kahveden kafayı yiyecek birazdan. Bu kadar çok kahve içilmez Dona. Uykusuzsan gidersin, uyursun yani. Ama yok. Felix 3. level'a geldi bile. Evet, Felix karnını doyuruyor. Sofia dolaptan hazır bir yemek aldı. Onu ısıttı ve onu orada bırakıp yaramazlık yapmaya karar verdi. Blake'ciğimiz sonunda kalktı ve burada hazır yemek olmasına rağmen tekrar kendine yemek hazırlıyor. Çünkü neden olmasın? <laughs> Simlerin bu şeyi, bak keşke mangal koysaydım, o da eğlenceli olurdu. İkide bir gidip mangal yapıyorlar ya, çok komik olmuyor mu sizce? <laughs> Mangal koyaydık iyiydi. Evet, bebeğimiz ağlıyor, Orlando'cuğumuz ağlıyor çünkü Orlando çok açmış. Felix de Donna da koşa koşa çocuğun ağlamasına geldi. Helal olsun. Helal olsun böyle aileye, helal olsun. Evet, Donacığımız bayılmış. Beklenen sonuç. Kokulu bir şekilde Donacığımız bayılmış ve uyandı. Etrafta pis kokan çamaşırlar. Iy, çok kötü, çok pis. Bu kokuşmuş bezini, bok dolu <laughs> bezini kimse temizleyecek mi acaba? Çok merak ediyorum. Çocuklar okuldan döndü. Blake, evet Blake kokuyorsun. İnşallah. Oo, bir de osurdu. <laughs> Sen çok pis bir kızsın be. Televizyon izlemeye karar verdi ve duşa giriyor. Blake duşa giriyor. Ben şok.
İnanmıyorum, ben Blake'ten asla bunu beklemiyordum. Oyun sonuna kadar böyle pis pis takılacak diye düşünmüştüm. <laughs> Bir de ödev yaparlarsa var ya, helal olsun derim. <laughs> Blake'ciğimiz kardeşiyle ilgilenecek. Ne yapacak? Konuşmayı öğretecek. Gerçekten şu anda çocuğun konuşmaya mı ihtiyacı var? Bu çocuğun <laughs> uykuya ve altının değişmesine ve duşa ihtiyacı var ya. Konuşmayı öğretmek nedir? Bu çocuğu bir duşa sokun. <laughs> Allah Allah. Evet, Donna da öyle izliyor işte. Sofya'cığımıza bakalım hemen. Çamaşırları yıkıyor Sofia. Helal olsun be kızım. Evet, bakalım onu çalıştıracak mı? Çalıştırmadı. Mükemmel. Etrafta yemekler kokuşmuş. Sofia çok iyi değil mi ya? Çamaşırları yıkadı. Yıkamadı, en azından topladı. Hani işte çamaşır makinesine koydu. Etrafı temizliyor. Bu ne bitmez kahveymiş ya. Bozulmadı. Bak bak, ikinci kahveyi koyuyor bir de. Evet, diğer kahveyi mi almaya gidiyorsun? Evet, kahveyi bitirdi ve yeni kahve yapıyor kendine. Uyumuyor ama asla. Evet, çocuklar okuldan döndü. Hemen Blake'e bakalım. Blake'in durumu gayet iyi. Sofya'cığımıza bakalım. Uykusu var Sofya'cığımızın. Yatak düşünüyor, bayılacağım diyor, kötü kokuyor diyor. <laughs> Ablası gene oturdu. Ya nasıl pis bir kız bu ya. Felix'ciğimiz de ya toddler'ımızı yatırmaya karar vermiş. Donacığımıza geri dönelim. Donacığımızda hiçbir farklılık yok. Kahve içmeye kendileri devam ediyor. Oyunumun özeti kahve. Evet. Donacığımız sonunda bayıldı. Yani şaşırmadım. Dona'nın ikinci bayılışı galiba. Bunları montajda yazacağım. Gene biri kahve yapıyor, Allah kahretsin, ve makine sonunda bozuldu. Bakalım makineyi kimse tamir edecek mi? Sanmıyorum kimsenin tamir edeceğini. O makine öyle durur. Blake'e bakalım. Blake öyle duruyor. Karnı aç. Blake asla karnını doyurmamış. Blake tekrar yemek yapmaya <laughs> karar verdi. Evet, Felix gene döktürmüş. Açım ben diyor. Önündeki yemekten yemiyor ve tekrar dolaptan yeni yemek yapmak için yöneldi. Sofya'cığımıza bakalım. Sofya'cığımız karnını doyurmaya gitti ve bu evin hali nedir? Yani bu nasıl bir pislik ya? Bu kadar da pis olunmaz. Evet, Blake tekrar yemek yapmaya karar verdi. Şaşırmadım açıkçası. <laughs> Yani Sofia uyanmış. Sofia'ya bakalım. Sofia tuvalete gidiyor. Karnı aç ve social'a ihtiyacı var. Burası pislendikçe pislenmiş. Bu ne pislik. <gasps> Abo, çamaşır makinesindekiler duruyor. Kimse bunları çalıştırmamış. Onlar orada ne pis kokmuştur ha. Üf, Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Dona'ya bakalım. Donacığımız uyumuş. Felix'e bakalım. Felix'ciğimiz gene gergin bir şekilde etrafta yürüyor. Yürüyor. Yürümeye devam ediyor ve toplayacaktı, vazgeçti. Evet. Ne yapıyorlar bakalım. Dedik bize katıldı. Selam kızım. Donacığımızın tuvaleti gelmiş ve Donacığımız tuvalete girdi. Dur anneciğim. Şöyle çık. Hah. Felix'ciğimiz uyuyor. Gel kucağıma. Felix'ciğimiz uyuyor. Blake'e bakalım hemen. Blake'ciğimiz uyuyor. Sofya'cığımız da uyumaya karar vermiş. Toddler'ımıza bakalım. Toddler'ımızın durumu gene gayet iyi. Hijyeni düşmüş ve hala eğlenceye ihtiyacı var. Aha, aha, biri çamaşırları topluyor. Donna çamaşırları topluyor. <gasps> Donna çamaşırları topluyor. Donna çok gergin. Evet, çamaşır makinesine götürüyor. Evet.
Fanaya.
Evet, bu kadardı. Sofia uyumaya karar verdi. Blake yaptığı yemekten yiyor. Felix de karnını doyuruyor. Donacığımız da yatmış. Toddler'ımız tekrar uyandı ve kardeşini uyandırmaya gidiyor. Evet. Yani çok üzgün çünkü bu çocuk. Ne yapsın bu çocuk? Kimse ilgilenmiyor. Evdeki kokuşmuş tabaklar. Ya birer birer tabak yıkayacağına şu tabakların hepsini yıkasan ne olur yani. Evet. Sunday gece. Tamam, saat 8'de bitireceğiz. Doğru, şu anda gece 12 olduğu için. Öyle çok az zamanımız kaldı. Felix'ciğimiz boş duruyor. Donna'cığımız uyuyor. Blake'ciğimiz yatmaya karar verdi. Sofya'cığımızı Orlando'cuğumuz uyandırdı ve o da babasıyla konuşmaya karar verdi. Orlando'cuğumuza bakalım. Orlando'cuğumuz neyse ki eğlence ihtiyacını kendi şey yaptı, halletti oyun oynayarak ama uykusu var. Evet, şimdi uyumaya gidiyor ve hijyeni felaket düşük. Felix'e geri dönelim. Felix de sonunda Donna beraber yatacaklar. Garip. Gariptir. Oyuna bir şeyler oluyor. Ben şaşırmaya başladım bayağı. Evet. Pirate, pirate, pirate. Geç, pirate'lı işimiz yok. Evet, şu anda herkes uyuyor. Gayet güzel. Saat 8'de de oyunumuzun bu challenge'ımızı bitireceğiz. Çok az vakit kaldı. Kimse ölmedi. Kimse elimizden <laughs> alınmadı. Gayet düzgün oldu. Tabii şu anda Blake'imiz uyandı. Evet, Blake'in hem hijyene ihtiyacı var hem de tuvalete ihtiyacı var. Şöyle biraz da takip edelim oyunu. Yoruldum, parmaklarım ağrıdı pıtı pıtı pıtı. Evet, Blake duşa girdi. Donacığımız kalktı. Aa, ilk defa biri bilgisayara mı oturacak? Yok. Evet, vallahi bilgisayara oturdu. <gasps> Ben şok. İlk defa biri bilgisayara oturuyor.
Ailenin geri kalan üyeleri şu anda uyuyor. Donna ve Blake ayakta. Bakalım Donna'nın ihtiyaçlarına. Donna'nın karnı birazcık acıkmış. Chat yapıyor büyük olasılıkla. Social'ı artıyor çünkü. Evet, Blake duştan çıktı. Öyle bekliyor. Social'a ihtiyacı var. Tuvalete de girdi. Evet, tuvalette artık <laughs> yeşil dumanlar saçmaya başladı. Tabii ki de temizlemeyecekler. Saat 6'ya geliyor. Son 2 az kaldı. Evet, uyuyarak geçirecekler galiba şu son dakikaları. Donna bir yere gitti galiba. Donna'ya bakalım. Donna tekrar yemek yapmaya karar verdi. Blake'e yakından bakalım. Blake'ciğimiz öyle duruyor. Social'ı çok felaket durumda düştü. Evin çok pis olmasından şikayetçiler. Aa, Sofia da uyanmış. Sofia bayağı mutlu uyandı. Sofia'cığım merhaba. Felix uyuyor ve saat 8.30 oldu. Böyle de oyunu bitiririm. Kimseye bir şey olmadı. Elimden kimse alınmadı. Çocuğumla gayet güzel ilgilendim. Çocuğum neredeyse hep mutluydu. Ailemden hiçbir üye ölmedi. Yani arada böyle aksaklıklar olmuş olabilir. Bayılan sayısı azdı. Altına işeyen yapan daha görmedim açıkçası. Bilmiyorum, aralarda kaçırdıklarım olabilir. Bu arada Orlando'cuğumuzun da doğum günü <laughs> gelmiş. Bence güzeldi. Böyle challenge'lar aklınızda varsa bana bildirin. Yorum bölümünden bana yazın. Böyle değişik challenge'ları yapmak benim çok hoşuma gidiyor. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Yan taraftan çıkan o zil tuşunda basarsanız eğer videolarımdan anında haberdar olursunuz ve hiçbir videomu kaçırmazsınız. Beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Oradan da bildirimler yapıyorum. Kaçırmazsınız yani konuştuğumuz, görüştüğümüz şeyleri. Aşağıda Discord hesabım var. Discord hesabıma da gelirseniz oradan da sohbet muhabbet edebiliriz. Çenem <laughs> ağrıdı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.